İzâ ra'a ahadukum mübtelen fekâle elhamdülillahillezî afâni mimma ibtelâke bih ve fattalani aleyke ve alâ kesir min ibâdihi taftîlâ kâne şükru tilken ni'me. Sizden biriniz, sizden biriniz e, etrafındaki insanlardan birisinde mesela hasta oldu adam, yüremiyor, kalkamıyor, felç olmuş, dengesiz, dengesi sağlamıyor, konuşamıyor, gözü görmüyor, kulağı işitmiyor. Böyle bir başına hastalık gelmiş veya iflas etti adam, zarar ediyor adam, kazanamıyor adam. Hem bedeninde hem malında böyle bir iptilaya uğramış adam gördüğünüzde o zaman sizde de bunlar yok. Bir sakatlığınız yok, malınızda bir zararınız yok. Hemen yine Allah'a bağlanın. Elhamdülillahillezî afani. Allah beni bu gibi belalara uğratmayan, belalar, bela, belalardan beri kılan Allah'a hamdolsun. Bunlardan beni kurtaran, selamete erdiren mimma ibtelake bih, e, bu kardeşime e, verdiği belaları bana vermeyen Allah'a hamdolsun. Ve fattalani aleyke, sana karşını gördüğü adama, sana beni üstün kılan ve ala kesir min ibadihi tafdile, diğer kullardan beni üstün kılan kimseye hamdolsun derseniz, kâne şükrü tilken ni'me, sizde olan nimete şükretmiş olursunuz. Şükretmiş olursunuz. Tabii burada hassas bir nokta var. Bir adama Allah sana verdiğini bana vermedi derseniz adamın kalbi kırılır. Diyor ki onu düşünmek lazım. Bu insanın Cenab-ı Hakk'a kendindeki nimete karşı şükür etmesi gerektiğini anlatan bir hadis. Bu iyiliğin, nimetin, sağlığın, malın, mülkün, makamın Allah'tan geldiğini her durumda hatırlaması gerektiğini, buna şükretmesi gerektiğini anlatan bir hadis. Ama böyle hasta bir adam sen de hastalığı Allah bana vermedi dedin mi adamın kalbi kırılır. Bunu da düşüneceksin diyor. Bunu da düşüneceksin diyor. Bu senin açından böyle. Adam kalbi kırılacaksa o zaman yine Allah'a hamd edersin ama adamın suratına bunu söylemezsin. Evet. Ee, usul yani kendindeki nimeti onu gör, görmezlikten gelmemek için karşında böyle senden senden daha düşük Her yönden mal, mülk, makam, efendim beden açısından gördün mü? Şükür. Allah'a şükür duygularını her zaman e, duyman, unutmaman gerektiğini ifade içindir bu. E, ben kazandım, ben her gün spor yaparım, yememe içmeye dikkat ederim. Tabii bunları yapacaksın. Peygamber de söylüyor, <laughs> abur cubur yemen, çok yemen diyor. Hatta israf haram. Doyduktan sonra bir adam yemesi haram. Zaten söylüyor. Kur'an'da da var. Külü veşrabu ve la tüsrifu, israf etmeyin. Doyduktan sonra yemek israf. Çöp tenekesine ekmeği, yemekleri atmak israf haram olduğu gibi doyduktan sonra yemek de haram. İsraf çünkü. Zararlı çünkü. Zaten bunları söylüyor. Bunları söylemekle beraber bunları tabii yapacaksın. Tabii namaza gideceksin, yürüyeceksin. Yürümek sağlık kaynağıdır diyor Peygamberimiz. Yani spor yapacaksın. Ama Allah'a şükretmeyi de unutmayacaksın. Allah, bu nimetler Allah'tan. Bunu da bileceksin. Onlar vesile. Vesileyi vesile üzerine sonucu halk eden Cenab-ı Hak'tır. Onun için Allah'a her durumda, her vesileyle şükrü unutmayacaksın. Onu bize hatırlatıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beyhaki Şuabul İman'ında Ebu Hureyre Hazretlerinden bunu nakletmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, dualarından birisi de şudur. Allahümme inni es'elkel afve vel afiye vel muafatid daime fid dini ve dünya vel ahire. Allah'ım senden af, afiyet, hastalıktan kurtulmuş olmak, iflastan, zor durumlara düşmekten, sıkıntılardan beri, salim olmayı istiyorum. Nerede? Fiddini ve dünya vel ahire. Dinimde arkadaş diyor ki kafamdan bazı şeyleri atamıyorum. Çok çirkin şeyler geliyor. Aha, dua et böyle. Adamın dinde sıkıntısı var. Rahatsız oluyorum diyor ama yine geliyor diyor. Allahümme inni es'elükel afve vel afiye vel muafati daime fid dini ve dünya, dünyada vel ahire, ahirette de kabir azabı çektirme, mahşer sıkıntısı çektirme, diğer ahiret sıkıntılarını çektirme. Afiyet bu demek. Öyle diyor. Veselullahel afiye, Allah'tan afiyet dileyin. Allah Allah belamı versin demeyin. Allah belanı verdikten sonra Nasıl bağırırsın sonra? Beni kurtarın dersin, ortalığı velveleyi verirsin. Ama sen bunu söylüyorsun. Konuşurken arkadaşınla Allah belamı versin böyle. Sakın ha. Kur'an-ı Kerim'de yasak. İnsan hayrına dua eder gibi diyor. Kur'an'da İsra suresinde ayet var. İnsan hayrına dua eder gibi aleyhine dua eder. Beddua eder kendine. Kahrol, kahrolayım. Allah belamı versin bu. Ya ne söylüyorsun kardeşim? Kendisine in, karşındaki inandıracak güya. Ama sen e, söylediğin şeyin doğru olduğunu ispatsadın, bunu söylüyorsun ama buna dilin alıştı mı? Var ya Allah belamı versin demeye alışırsın. Hakikaten verir. Ne diyorlar? kırk defa ne dersen o olur. Niye söylüyorsun ki? Allah iyiliğimi versin de ya. Neden bela, kendine bela okuyorsun ki? Onun için Peygamberimiz afiyet dileyin. Belalardan uzak kalmayı, salim olmayı Allah'tan isteyin. Din işlerinde, dünya işlerinde, hep nefsinizde, ailenizde, ailenizde. Nerede olursa olsun afiyet dileyin diyor Efendimiz. Sakın kendine bela okuma, başkalarına da bela okuma. Mümin, Müslüman bela okuyucu adam değildir. Lanet edici adam değildir. Güzel dua eden, hayır dua eden, elinden, dilinden bütün kendisi ve bütün insanların emniyette, güvende, selamette olduğu insandır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.